Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gülsüm Mutfağı anne yemeklerine. Arkadaşlar bugün ekşi tarhana yemeği yapacağım arkadaşlar. Çorbası daha doğrusu. Arkadaşlar şöyle içine koyacağım şeyi göstereyim. İlk önce bunun nasıl olduğunu bir anlatayım. Ben bunu daha önce müzikli de çekmiştim arkadaşlar. Ta ilk videolarımdan da müzikli yaptınız diye eleştiri de geldi. Tekrar dedim tam anlatımını çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ekşi tarhana bizim yazdan kurutulmuş hazır kış çorbamız. Taşerik, dağdan getirdiğimiz taşerikleri bir güzel kaynatıyoruz. Yarma buğdayla onu süzgeçten geçirerek yarma buğdayla bir güzel harmanlayıp içine kekik, domates, acı biber seven olursa acı biberle bir güzel büyük hamur leğenlerinde onu güzel bir karıyoruz. Üstüne sininle kapatıp sofra büyük tepsiyle kapatıp bir gece şişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da gündüz çıkartıp onu bir güzel seriyoruz, kurutuyoruz. Bu hale geliyor. Şimdi bunun içine kaynayan suyun içine bunu atacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bunu ben koydum ama bunu biraz kaynadıktan sonra büyük tencereye değiştireceğim arkadaşlar. Daha içine daha bir sürü malzeme girecek. Şöyle karıştıralım, görünsün. Hemen diğer malzemeleri de göstereyim. İçine bunun darı dediğimiz o tahıllardan, onlardan da atıyoruz. Aşurelik buğday da atılabilir eğer çorbamız biraz ekşiyse. Çünkü yabani erik bayağı bir ekşi olduğu için ekşi sevmeyenler onları atabiliyor ekşisini alsın diye. Ama biz ekşili sevdiğimiz için sadece diğer malzemeleri göstereceğim. Şöyle göstereyim. Haşlanmış nohutum var. Ben difrize atıyorum. Kolay oluyor arkadaşlar. Haşlanmış barbunyamız var. Daha sonra salçasını koyacağız. Yağını, salçasını, soğanını, onları da ayrıntılı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bu tam anlatımlı olsun diye içine kekik atacağım. Tekrar pul biber atacağım. Tuzunu koyacağız. Bu bizim yöresel Antalya Akseki. Başka yerlerde de varsa eğer ki videoların altına yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Antalya Akseki yöresel çorbamızdır. İçine dediğim gibi en önemlisi içine atılan arkadaşlar ekşi tarhananın içine yazdan kurbandan kurutulmuş kuru kemikler oluyor. Kuru kemikleri atıyorlar ama ben etli sevmediğim için ekşi tarhanayı etsiz seviyorum. Etsiz pişireceğim bugün. Şimdi bundan biraz haşlandıktan sonra onu büyük tencereye alacağım. İçine nohut, barbunya, mısır, baharat olarak pul biber, kekik, onlardan hep atacağız arkadaşlar. Onları zaten bu yağını katma aşamasında göstereceğim arkadaşlar.
Şöyle bir bu güzelce bir kaynasın. Dediğim gibi bu etli, orijinali etli olması pancar da atılabiliyor. Bu şeker pancarı var. Ondan da atılabiliyor. Kırmızı pancar değil de. İsteyen kemik atabilir, isteyen pancar atabilir arkadaşlar. Yemeğimiz, çorbamız piştikten sonra yağlama aşamasını tek tek göstereceğim arkadaşlar. Bu arada soğanlarımı falan doğrayacağım. Bu biraz pişmesi lazım. Şeyleri şimdi atmıyorum. Nohutla barbunyamı atmıyorum. Çünkü onlar bayağı haşlandı. Onları büyük tencereye aldıktan sonra öyle çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ben soğanlarımı falan bu olana kadar doğrayacağım. Malzemelerimi hazırlayacağım. Neler attığımı tek tek yine göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarhanam bayağı pişti. Hatta tenceresini de değiştirdim arkadaşlar. Tarhana derken ekşili tarhana bizim yöresel çorbamız. Şöyle göstereyim, bayağı yarmaları ayrıldı. Şimdi tahıllarını açacağım arkadaşlar. Tahıllarını derken bakliyatlarını içine şöyle onları bir güzel gene yıkadım. Şöyle nohutla barbunyayı şöyle dökmeden, vallahi bol malzemeli güzel olacak bu. Şöyle altını açalım. Bunu ben bir taraftan biraz daha sıcak su koyacağım arkadaşlar. Bu piştikçe koyulaşıyor çünkü. Şöyle göstereyim hatta içinde. Dediğim gibi biz kuru kemik de atıyoruz, pancar da atıyoruz. Ama ben etli sevmediğim için ekşi tarhanayı özellikle kurbanda kurutulmuş etler, tuzluyoruz etleri. Onları asıyoruz tellere böyle kedilerin veya şeylerin, hayvanların ulaşamayacağı yerlere. Onları güzel kurutuyoruz. Onun içine atıyoruz. Kavurma da atabilirsiniz. O da olur arkadaşlar. Eğer ki elinizde böyle bir malzemeniz varsa. Şimdi diğer malzemeleri de göstereyim. Ne koyacağım içine. Yağını koyacağım tabii ki. 2 büyük soğan doğradım. Soğan ne kadar çok olursa o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Bu soğanı ayrı bir şeyde kavuracağım. Güzel böyle yanar, karamelize edeceğim iyice. Üstüne salçasını koyacağım. Salçada biber salçasıyla domates salçasını karıştıracağım arkadaşlar. Salça oranını da siz salçalı severseniz salçalı koyabilirsiniz. Eğer ki salçalı sevmezseniz az koyabilirsiniz ama bu da bol salçalı, bol malzemeli güzel oluyor. Hemen şöyle soğanımı da göstereyim. Yağ oranını da gene yağını da kavururken göstereceğim. 4-5 diş sarımsak doğradım arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Bunu kavurmayacağım. Bunu direkt içine atacağım.
Böyle 1,5 yemek kaşığı kekiğim var. Yine aynı dağ keki. Bir kaşık da pul biberim var. Kurutulmuş kırmızı biberiniz varsa ondan da atabilirsiniz arkadaşlar. Böyle göstereyim. Şimdi bu biraz daha kaynasın. Ben yine dediğim gibi tekrar su koyacağım. Biraz koyuldukça su eklememiz lazım. Diğer malzemelerim haşlanmıştı. Difrizden çıkardım onları da. Onlarla da biraz kaynayacak. Ondan sonra yağını katacağız arkadaşlar. Yani yağlama işlemini yapacağız. Yağlama işleminde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağını katarken görüşürüz demiştim. Yine yağını kattım. Gördüğünüz gibi bayağı da bir yağ döktüm. Soğanlarım da kavruldu bayağı. Şu şekil olana dek kavuruyorum. İyicene kavrulmaları gerek. Arkadaşlar kekikle pul biberi şöyle şu şekil atıyorum. Onu bir karıştırıyorum. Bunu devamlı başında bekliyorum ben dibine yapışmasın diye. Biraz unlu yazdan biraz unlu karılırsa o harcı biraz dibi tutabiliyor. Çok güzel bir koku yayıldı şimdi kekiği de pul biberi de atınca. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir taraftan sarımsağını da atalım. 4-5 diş de sarımsak attım. Sarımsağı, soğanı ne kadar bol olursa güzel olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kekik de yaylalarımızdan arkadaşlar, köyden geldi. Akseki'nin yaylalarından. Şöyle. Şimdi hemen salçamı katacağım bir taraftan da. Soğanlarım bayağı çünkü kavruldu iyice. Salçamı da kavurup içine aktaracağım. Evet, salçasını da kavuracağım arkadaşlar. Ondan sonra kattım içine soğanla. Benim kardeşlerim falan pişirince hep kemik etli yapıyorlar. Onlar seviyorlar ama ben etli yiyemiyorum. Ben bunu böyle seviyorum. Bunu Burdur tarafında da biliyorlarmış arkadaşlar. Eğer ki Burdurlu arkadaşlarımız, takipçilerimiz varsa yorum atabilirler başka hangi yörede var diye. Çoğu yerde de biliniyormuş bu. Bizim Antalya Akseki yöresinde bu şekil pişiyor. Dediğim gibi içine kuru kemik, pancar o şekilde. Şimdi bunu da karıştıralım biraz. Son pişmiş halini de göstereceğim zaten. Bunu yapayım yapayım diyordum ne zamandan beri. Havalar da sıcak olunca bu pek güzel gitmiyor. Bu soğuk havalarda pişince o kadar güzel oluyor ki anlatamam. Kış çorbası, ekşi tarhana.
Bunu bir de pişirirken başından ayrılmamak lazım. Altını yapıştırmamak için. Devamlı karıştırıp öyle pişirmek lazım. Gördüğünüz gibi zaten özü geldi çorbanın. Malzemelerimiz de haşlanıktı. Şimdi salçayı da ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağımı da kattım salçamla birlikte. Bu yağla salça özleşecek. Biraz daha kaynayacak. Ondan sonra indireceğim arkadaşlar çorbayı. İndireceğim derken altını kapatacağım yani. O kekiğin, sarımsağın kokusunu tahmin bile edemezsiniz arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki. Böyle bu şekil kaynayacak arkadaşlar. Biraz daha eğer koyu olacak olursa ben biraz daha su katacağım. Ama şu an kıvamı iyi gözüküyor. Tuzunu da ayarlamıştım ben, tuz oranını da. Hatta azıcık daha atacağım. Tuz oranını da tabii ki damak tadımıza göre ayarlıyoruz her yemekte. Gördüğünüz gibi. Bu biraz daha kaynayacak arkadaşlar. Kapatacağım çünkü her şey haşlanıktı içindeki. Şöyle bir de kaynarken göstereyim. Kepçeyi çıkartalım. İşte olay budur. Bu kokuyu tahmin bile edemezsiniz arkadaşlar. O kadar lezzetli oldu ki anlatamam. Evet arkadaşlar, videolarıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gülsüm'ün mutfağında kalın. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.